Bu son seri bir B M W bin sekiz yüzlük klasik. Buraya zaten notunu yazmışlar. B M W tarafından üretilen yüzüncü yıl motosiklet modelidir. yüzüncü yıl yılına özel sadece bin dokuz yüz yirmi üç tane üretilip kaçıncıymış? Bunun buralarında bir yerinde sayısı yazar.
Harley Davidson bir B M W.
bin dokuz yüz yirmi üçüncü modelmiş. Yani en son buraya bir tane verilmiş. Zaten bin dokuz yüz yirmi üç tane üretilmiş. Son seri yüzüncü yılın özel üretilmiş bir motosiklet. Mesela ön disk, arka çok farklı. Şaft sistemi kullanılmış. Şaft kullanılmış. Şimdi şuradan başlayalım. Bizi girer girmez zaten B M W'nin en özel serisi çift motorlu bir B M W karşıladı. Dediğimiz gibi özel bir seriydi. R yirmi üç bin dokuz yüz yirmi beşte Birinci Dünya Savaşı'nda, şey, İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan sistem motosikletler bunlar. B M W o zamanlar araba değil, B M W hani çok az araba ama yo-, yoğunlukla motosiklet üreten bir markaydı. Vites topuzunun yerini görüyor musunuz? Vites değiştirme. Yani şu an otomatik motora binenlere selam olsun. Bakın burada bin dokuz yüz otuz üç yılında artık vitesler yerini değiştiriyor. Buradan, e, Toprak Razgatlıoğlu'na selam olsun. Ve sepetli B M W'miz Türkiye'de çok azdır. yirmi beş modeli. R altmış sekiz. Motordan çok anlamam ama klasik mesela. Şu daha Gran Turismo bir motorken bu daha sürat ağırlıklı bir motor. Ee, genelde buradaki B M W'lerin özelliği az üretilen seri olması. Yani Türkiye'de çok az bunlardan. Yok denecek kadar az. Mesela bu far, anahtar, kontak göstergeleri far üstünde modeller, e, bin dokuz yüz elli yıllarına kadar böyle üretiliyor. bin dokuz yüz elli üç üretiminde bile hala far üstünde şey var. Çift motor olayı dediğim gibi kırklardan sonra başlıyor. Bu esnada bu motosiklette ayaktan vitese dönülmüş bin dokuz yüz elli dört yılında. Yine sepette elli üç model daha konforlu hale gelmiş bu esnada.
Yine B M W'nin hıza dayalı bir motoru. Hız için bin dokuz yüz elli beş altmış dokuz S modeliymiş. Bu normal seri bir motoru. bin dokuz yüz elli altı yılının bir motoru. elli altı elli yedi. Bu esnada hep siyah olmasının şeyi de o zamanlar motosikletler hep yoğun şekilde çok nadir farklı renk çıkarmış. Onu da bilgisini vermiş olayım. Genelde siyah çıkarmış. Mesela burada bin dokuz yüz otuz sekiz model yetmiş bir. Bakın yine burada vitesi. Vites elden değiştiriliyor, ayakla değil. Ve, ve, ve iki bin beş yılının retro tasarımlarından biri bin iki yüz R e, Montauk diye bir model. Bu da çok retro bir tasarım ama B M W'yi gösteriyor. Buradan sonrası şeye dönüyoruz. Karışık. Bu seri, şu gösterdiğimiz seri hep B M W serisi. Buradan sonra karma, karışık. Mesela bu Amerikanların Harley Davidson'u. İkinci Dünya Savaşı'nda da yine bu tarz göstermiştim diğer tarafta. Sepetli araçlar var. Ve süper sportların ne derler ona? Doğuşunu ya da ilham kaynağı olan Ducati. Ducati'nin süper sport için tasarladığı iki silindirden dokuz yüz dört beygir, dokuz yüz dört santim kübik inçlik seksen dört beygir güç aldığı yıllar. Yani bu kadar küçük bir hacimde bu kadar güç alıp iki yüz kilometre üstüne çıkmak zaten çok farklı bir duygu. Yine klasik bir Amerikan Harley Davidson. Yalnız hava, e, şeylerini görüyor musunuz? Bakın. Yani bunun tasarımını yapmak gerçekten mükemmel. Tarhan Telli ellerinden öperiz. Sen bu ülkeye çok faydalı oldun. Ee, bir kültür yaklaştırdın, bir kültür öğrettin. Sana yani bu tasarımların Türklere özgü de yapılabileceğini gösterdin bize. Yıllar, uzun yıllar olsa da. Yine Harley Davidson'un sürat motoru denemelerinden biri. Yani süratli motor denemelerinden biri. İki silindir üç yüz elli, üç yüz kırk yedi beygir hacimli. Gene iki yüz elli, yani küçük hacimden, küçük silindirden, küçük hacimden yüksek güç elde edilme olayını bir örneği. Harley Davidson A M F modeliymiş. R R üç yüz elli. R R paketlerinin başlangıç babası. Yine Harley Davidson'un bin iki yüzlük yetmiş bir model. dört bin yedi yüz tane üretilmiş bu.
Bu daha hot rock bir şey değil. F X Super Glide diye geçiyor adı. Ve, ve, ve burada da Harley Davidson F L I bin dokuz yüz elli dokuz model. Bu Harley Davidson'un fark ettiyseniz daha şey gidonlarının daha böyle rahat kullanım modlarında. Ama geniş mi? Evet geniş. Hani o Harley Davidson oturması derler ya. O oturmanın olduğu retro bir araç. elli dokuz model. Yine elli üç model K K diye bir modeli. Sarı. Bakın burada yine yakıt deposunun üstünde gösterge varken, e, şey göstergesi yine farın üstünde. Anahtar ve diğer. B S A diye bir model. B S A ile ilgili hiçbir fikrim yok. bin dokuz yüz elli model. Tek silindirliymiş bu. Tek silindirli. E, zaten burada da gözüküyor. Sadece sağdan egzozu var. Bu tek e, zamanlı motorlara selam olsun. Buradaymış yani bin dokuz yüz ellili yıllarda üretimi varmıştı. Yine Harley Davidson'un tasarımlarından biri. Bizim şeylere, trend yolculara selam olsun. Yani onlar kadar büyük kabini yok ama arkasında kutusu var yani. bin dokuz yüz elli yılında varmıştı. Harley Davidson'un yine klasiklerinden biri Panhead kırk dokuz yapımıymış. Çok klasik, çok böyle kromlar falan. Yani şu pedalın şekline bakar mısınız? Bakın. Pedalın şekline bakın. Yani onu, onun tasarımı bile bir başka. Bu esnada ayaktan vites. Ve Indiana Shift diye bir şey var. Indiana model. Bu bilmiyorum. Bununla ilgili bir fikrim yok. Ama tasarımı çift zamanlı. iki silindirli. Zaten yüz altmış tane üretilmiş bu marka. Shift diye. Motor hacmi normal. Yani o kadar büyük bir hacmi var. Harley Davidson'un gene retrolarından biri. iki bin dört yüz elli tane üretilmiş ve yine bir Indiana dört yüz iki Renegade. Amerikalı Indiana Polis'ten bileceğimiz. Ama şu an üretim yapıyor mu gerçekten bir fikrim yok. Gene dört silindirli. Bu esnada silindirleri görüyorsunuz. İkisi bu tarafta. Diğer ikisi de öbür taraftan şey yapıyor. Tek egzoz. Ve yine bir Indiana'nın farklı yani. Bu Indiana Harley Davidson'la biraz yarışmış bence. Sonra pes etmiş. Bakın burada açıkta. Ee, dört sıralı dört. Değişik bir denemesi olmuş bu motorun. Çıkışlar, egzozlar. Bu bizim Adanalıların tarzında olmuş tam. Adana tarzı olmuş bu. bin dokuz yüz otuz yılında yapmışlar Adanalılar. Selam olsun size.
Harley Davidson'un babalarından biri, ilk Harley Davidson'lardan biri yüz dört kilometre hıza ulaşıyormuş. sekiz nokta yedi H P güçlü. Binlik, iki silindir sıralı. İlk Harley Davidson'lardan biri. Yine eski Indiana'lardan. Fark ettiyseniz gidonlar biraz daha aşağıda. Dediğim gibi tam Adana versiyonu yapmış. Adana versiyonu yapmış. Motorun üstüne yatarak kullanıyor herhalde abimiz. bin dokuz yüz on yedi yine Harley Davidson F. Yani Harley Davidson, Harley Davidson yani bisikletten bisiklete motor koyma teknolojisi demeye, demeyeyim de ilk denemeleri ve çok başarılı. Motor diğerlerinden daha uzun, daha geniş bir alanı kapsıyor. Ve yine Indiana, yine bir Amerikan Indiana, Big Twin dediği ve bin dokuz yüz on beşte yani şu Harley Davidson, bu Indiana, İkisinin de tarz olarak birbirine çok yakın bana göre. Ama motor teknolojisi anlamında bakın, eee, şeyi farklı. Indiana daha küçük bir alanken Harley Davidson daha büyük ve kübik inç olarak, eee, bu on beş H beygir iken bu araba sekiz beygir. Yani Amerikalılar daha büyük yapıp daha güçsüz motor yapmışlar ama bu farklı bir teknoloji. Bu doksan altı kilometre hıza çıkıyormuştu. Bakın bilgileri burada. Motor hacmi binlik. Bu da binlik. Ama bu sekiz nokta altmış yedi beygir yüz dörde çıkabiliyorken, çünkü farklı bir enjeksiyon sistemi var, ateşleme sistemi. Bu on beş beygir olmasına rağmen sadece doksan altı kilometre hıza çıkabiliyor. Yani neredeyse on beygir fazla. Burası da böyle. Ha, ortadaki şey B M W yarış takımında Toprak Razgatlıoğlu'ndan önce Formula birde B M W yarışırken bu pisti kontrol etmek için bindik, binip gezdikleri C bir diye bir şey. iki bin bir yılında Renault Williams Formula birde çalışırken, yani, e, yarışırken böyle, hatta görüyorsanız sunroof'u bile var. Sunroof'lu bir motor yapmış. Bu Formula bir şoförleri şeyde geçsin diye, pisti kontrol için geçsin diye. Değişik bir şey, farklı bir tasarım. Yine üstte model arabalar var. Onu da bir sonraki seride.